otuz üçüncü Mektup. Bu mektup Molla Hacı Muhammed Lahori'ye yazılmıştır. Dünyayı seven ve ilmi dünyayı kazanmaya harc eden kötü ilim adamlarının zararını bildirmekte ve dünyaya düşkün olmayan alimleri methetmektedir. Alimlerin dünyayı sevmesi ve ona düşkün olması güzel yüzlerine siyah leke gibidir. Böyle olan ilim adamlarının insanlara faydası olur ise de kendilerine olmaz. Dini kuvvetlendirmek, İslamiyet'i yaymak şerefi bunlara ait ise de bazen kafir ve fasık da bu işi yapar. Nitekim peygamberlerin efendisi aleyhi ve ala alihi salavatu ve teslimat kötü kimselerin de dini kuvvetlendireceğini haber vermiş ve Allahu Teala bu dini facir kimselerle de elbette kuvvetlendirir buyurmuştur. Bunlar çakmak taşına benzer. Çakmak taşında enerji vardır. İnsanlar bu taştaki kudretten ateş yapar, istifade eder. Taşın ise hiç istifadesi olmaz. Bunların da ilimlerinden kendilerine faide olmaz. Hatta bu ilimleri kendilerine zararlıdır. Çünkü kıyamet günü bilmiyorduk, günah olduğunu bilseydik yapmazdık diyemezler. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, kıyamet gününde en şiddetli azap görecek kimse Allah-u Teala'nın kendi ilminden kendisini faydelendirmediği alimdir. Allah-u Teala'nın kıymet verdiği ve her şeyin en şereflisi olan ilmi, mal, mevki kapmaya ve başa geçmeye vesile edenlere bu ilim zararlı olmaz mı? Halbuki dünyaya düşkün olmak Allah-u Teala'nın hiç sevmediği bir şeydir. O halde Allah-u Teala'nın kıymet verdiği ilmi onun sevmediği yolda harcetmek çok çirkin bir iştir. Onun kıymet verdiğini kötülemek, sevmediğini de kıymetlendirmek, yükseltmek demektir. Açıkçası Allah-u Teala'ya karşı durmak demektir. Ders vermek, vaaz etmek ve dini yazı, kitap, mecmua çıkarmak ancak Allah rızası için olduğu vakit ve mevki, mal ve şöhret kazanmak için olmadığı zaman faydalı olur. Böyle halis, temiz düşünmenin alameti de dünyaya düşkün olmamaktır. Bu belaya düşmüş, dünyayı seven din adamları hakikatta dünya adamlarıdır. Kötü alimler bunlardır. İnsanların en alçağı bunlardır. Din, iman hırsızları bunlardır. Halbuki bunlar kendilerini din adamı, ahiret adamı ve insanların en iyisi sanır ve tanıtır.
Sure-i Mücadele'de onlar kendilerini Müslüman sanıyor. Onlar son derece yalancıdır. Şeytan onlara musallat olmuştur. Allah-u Teala'yı hatırlamaz ve ismini ağızlarına almazlar. Şeytana uymuşlar, şeytan olmuşlardır. Biliniz ki şeytana uyanlar ziyan etti. Ebedi saadeti bırakıp sonsuz azaba atıldı. Mealindeki ayet-i kerime bunlar içindir. Büyüklerden biri şeytanı boş oturuyor, insanları aldatmakla uğraşmıyor görüp sebebini sorar. Şeytan cevap olarak, zamanın din adamı geçinen kötü alimleri insanları yoldan çıkarmakta bana o kadar yardım ediyor ki bu mühim işi yapmama lüzum kalmıyor demiştir. Doğrusu zamanımızda İslamiyet'in emirlerini yapmaktaki gevşeklikler ve insanların dinden yüz çevirmesi hep din adamı perdesi altında söylenen sözlerden, yazılardan ve bu adamların bozuk niyetlerinden dolayıdır. Din adamları üç kısımdır. Akıl sahibi, ilim sahibi, din sahibi. Bu üç sıfatı da birlikte taşıyan din adamına din alimi denir. Bir sıfatı noksan olursa onun sözüne güvenilmez. İlim sahibi olmak için akıl ve nakil ilimlerinde mütehassıs olmak lazımdır. Dünyaya gönül kaptırmayan, mal, mevki, şöhret kazanmak, başa geçmek sevdasında olmayan din alimleri ahiret adamlarıdır. Peygamberlerin aleyhisselam varisleri, vekilleridir. İnsanların en iyisi bunlardır. Kıyamet günü bunların mürekkebi Allahu Teala için canını veren şehitlerin kanı ile tartılacak ve mürekkep daha ağır gelecektir. Alimlerin uykusu ibadettir. Hadis-i şerifinde methedilen bunlardır. Ahiretteki sonsuz nimetlerin güzelliğini anlayan, dünyanın çirkinliğini ve kötülüğünü gören, ahiretin ebedi, dünyanın ise fani, geçip tükenici olduğunu bilen onlardır. Bunun için kalıcı olmayan, çabuk değişen ve biten şeylere bakmayıp, baki olana, hiç bozulmayan ve bitmeyen güzelliklere sarılmışlardır. Ahiretin büyüklüğünü anlayabilmek, Allah-u Teala'nın sonsuz büyüklüğünü görebilmekle olur. Ahiretin büyüklüğünü anlayan da dünyaya hiç kıymet vermez. Çünkü dünya ile ahiret birbirinin zıddıdır. Birini sevindirirsen öteki incinir. Dünyaya kıymet veren ahireti gücendirir. Dünyayı beğenmeyen de ahirete kıymet vermiş olur. Her ikisine birden kıymet vermek veya her ikisini aşağılamak olamaz. İki zıt şey bir araya getirilemez. Ateş ile su bir arada bulundurulamaz. Tasavvuf büyüklerinden bazısı kendilerini ve dünyayı tamamen unuttuktan sonra birçok sebepler, faydeler için dünya adamı şeklinde görünürler. Dünyayı seviyor, istiyorlar sanılır.
Halbuki içlerinde hiç dünya sevgisi arzusu yoktur. Sure-i Nur'da bunların ticaretleri, alışverişleri Allah-u Teala'yı hatırlamalarına hiç mani olmaz mealindeki ayet-i kerime bunlar içindir. Dünyaya bağlı görünürler. Halbuki hiç bağlılıkları yoktur. Hace Behaeddin Nakşibend Buhari Kuddise Sırruh buyuruyor ki, Mekke-i Mükerreme'de Mina pazarında genç bir tacir aşağı yukarı elli bin altın değerinde alışveriş yapıyordu. O esnada kalbi Allah-u Teala'yı bir an unutmuyordu.